on bir Haziran Salı günü. Türkiye'nin E K P S S alanında en yetkin, en tecrübeli, en doğru, en net kurumu. Kocakafa Uzaktan Eğitim, Kocakafa E K P S S Yayınları Gazi Hoca. Herkese hayırlı günler dilerim. Sevgili arkadaşlar, bugün sizlere çok son zamanlarda özellikle ön lisans arkadaşların ahçılık kursu alsam, ahçılık belgesi alsam acaba atanır mıyım? Bilgisayar sertifikası alsam acaba atanır mıyım? İlk yardım sertifikası alsam acaba atanır mıyım gibi temel soruları bugün saat on yedide canlı bir videoda sizlerle paylaşacağım. Artı atanabilmeniz için temel başka neler yapabilmeniz gerekir? Atama için neler gerekir? Biz bunlarla ilgili sizinle bir canlı yayın yapacağız. Bugün saat on yedide. Herkese teşekkür ederim.